Japonya bu hafta son nükleer santralini de kapatıyor. Ülke bir zamanlar elli dört nükleer santralle enerji ihtiyacının üçte birini karşılıyordu. Geçen yılki tsunami felaketi ardından bunları birer birer kapatmaya başladı. Santrallerin çoğu bakım için kapanıyor ama ne zaman yeniden açılacakları belirsiz.
Dünyanın en büyük nükleer enerji santrali Kashiwazaki Kariwa. Burası bir zamanlar Japonya'nın nükleer bir geleceğe olan inancının simgesiydi. Su geçirmeyen ağır kapılardan geçip kontrol odasına ulaşıyoruz. Tokyo'nun elektriği burada üretiliyor. Japonya'da nükleer santraller birer birer kapatıldı. Üretim sıfırlandı. Santralin yanı başındaki kasaba iki felaket arasına sıkışıp kalmış. Santral kapalı kalırsa burada yaşayanların çoğu işini kaybedecek. Ama yeniden açılırsa Fukushima'nın başına gelenler onların da başına gelebilir.
原子力発電所とまあ共生をしてきたといいますかね。
Nükleer santralin hemen yanında yaşıyoruz. En önemli şey güvenlik tabii. Ama nükleer kazadan sonra güvenli olmadığını öğrendik.
ではなかったと。
Santrali işletenlere ve hükümete güvenimiz sarsıldı.
したがって、もう原子力発電所が絶対安全だということはありえないと。
Fukushima'daki kaza Çernobil'deki gibi yedinci dereceydi. Deprem ve tsunami yüzünden soğutma sistemleri devre dışı kalmış, santralin bir bölümü patlamalarla harap olmuştu. Radyasyondan ölen şimdilik yok. Fakat çevresinde yaşayan on binlerce kişi boşaltıldı, temizleme çalışmaları sürüyor. Ama Tokyo'da ışıklar yanmaya devam etmeli. Japonya enerjisinin yüzde otuzunu nükleer santrallerden sağlıyordu. Şimdi açığı kapatmak için doğalgaz ve petrol ithalatını artırdı. Bazı tahminlere göre bu ekonomiye günde yüz milyon dolar ek masraf getiriyor.
The Japanese economy depends on the so uh, huge and advanced the manufacturing sector.
Japon ekonomisinin motoru dev ve gelişmiş bir imalat sektörü.
So manufacturing sector needs uh, cheaper energy.
İmalat sektörünün de ucuz enerjiye ihtiyacı var.
Kashiwazaki Kariwa santralinde muazzam dalga kıranlar inşa ediliyor. Tüm tsunamilere dayanabileceği söylenen bir duvar. Ama bir zamanlar Japonlara Fukushima'nın da güvenli olduğu söylenmişti. Bu sefer onları ikna etmek kolay olmayacak.